Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle arkadaşlar bize en çok sorulan sorularınızı cevaplayacağız. Mukbang şeklinde. Hem yiyeceğiz, hem anlatacağız, hem cevaplayacağız.
Hadi çabuk ol. Acıktık.
O zaman
Geçelim.
başlayalım. Sen onları hazırla, hazırla.
Ben de bunu açayım.
Ben de en çok sorulan soruları bakayım. Bakalım ilk videomuz böyle olacak.
YouTube, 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 YouTube tutturdu, tutturdu. Başımın etini yedi, başımın etini yedi bu kızcağız benim ya. Ne edeceğiz şimdi biz bununla? Ne demeyeceğiz aşkım? Aşkım ne demeyeceğiz aşkım? Aşkım ne demeyeceğiz?
Şimdi biz de sizlerle beraber ilk defa soruları görüyoruz, cevaplayacağız. Şimdi hangi, şu videoyu çok soruyorsunuz arkadaşlar. Nasıl tanıştığınız videosunu. Ama nasıl tanıştığınız videosunu ayrı bir şekilde çekeceğiz. Bugün aslında onu çekecektik. Sonra mukbang yapalım dedik. Hem karnımız acıktı. O şekilde yapacağız şimdi. Hmm, İlk sorumuz ne zaman tanıştınız?
Ne zaman tanıştık?
Evet.
Yani Nisan iki bin on sekizlerde falan tanışmaya başladık arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size?
Tanışmaya başladık.
Benim doğum günüme iki üç hafta falan falan vardı işte. Ben Elif'i bir kafede gördüm. Çalışıyor tabii, biz de o zaman hazırız almıyor falan.
Hmm.
Okey falan oynuyoruz o dönem.
Barbekü gelmemiş mi?
Arkadaşlarla barbekü gelmemiş.
Neyse. Ee?
Arkadaşlarla falan oynuyoruz.
Sen anlatma nasıl tanıştığımızı. O zaman tanıştık. Ne zaman tanıştığımızı sorduk.
Ben de ne zaman tanıştığımızı söylüyorum.
Ben...
Nasıl tanıştığımızı söylemiyorum.
Tamam.
Farklı olay.
Tamam o zaman.
Tamam, ondan sonra işte falan. Ben bunu gördüm. Dedim oha kıza bak falan filan.
Ya tamam tamam anlat, sen ne zaman tanıştığımızı anlat sadece.
Derken şaka. Dur.
Tarihi söyle. Nasıl tanıştığımızı değil aşkım.
yirmi iki yirmi iki on iki bin on sekizde çıkmaya başlamıştık. Bu bizim çıkma tarihimizdi. Ama bu değil. Ne zaman tanıştık? iki bin on sekiz Nisan aylarında falan tanıştık Elif'le. Böyle.
Diğer sorumuzu sen sor.
Ondan sonraki kaç aydır çıkıyorsunuz? Hesap yap bakayım.
yirmi iki Ekim iki bin on sekiz. Dur. <laughs> Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Biz, biz sözlendiğimizde Ocak'ta on beş aylık sözlüydük.
yirmi iki ay. on beş aylık çıkıyorduk.
Ay on beş aylık çıkıyorduk.
Hı hı.
Bir de üniversite okuyacak başıma. Yani çok saçma değil mi sizce de?
<laughs> Dur ya, şu an şu an heyecan yaptım.
Üniversite okuyacak bu kız.
Heyecan yaptım.
Ben lise mezunu olamayan ben. Liseyi beş yıl okudum. En sonunda kovdular. Ama bu kız üniversiteye hazırlanıyordu en son. Üniversite sınavına girdi ama parmak hesabı. Üniversite sınavında da böyle.
yirmi iki aylıyız. Buldum. yirmi iki aylık.
Oha!
<laughs>
Uykum gelmişti ama bulmasan iyiydi yani.
yirmi iki aylıyız arkadaşlar. Neyse diğer soruya geçelim.
Sondaki soru.
Ben şunu açamadım çünkü.
Sondaki soru.
Şuraya bakıyoruz bu arada.
Pardon ti. Hadi ya.
Hmm. Hı.
Düğün veya nişan olacak mı düşünüyor musunuz?
Evet arkadaşlar. Düşünüyoruz. <laughs> Tabii ki de.
Belki yarın ayrılabilirim.
Üf, saçma sapan konuşma. Arkadaşlar düğünümüz iki bin yirmi ikide. Düğün tarihimiz tam belli değil yani, öyle düşünüyoruz. Nişanımız da seneye. İşte ilkbahar veya sonbahar. Öyle. Öyle. Diğer soruya geçelim. Hı.
İlişkinize bayılıyorum. Örneksiniz. Uzun ilişkinin sırrı ne? Güven, sadakat, sevgi. Budur. Aşk bitiyor bir saatten sonra. Daha bizim aşkımız bitmemiş ama.
Ee, başka? Diğer soruyu da ben sana sorayım o zaman.
Hmm, tamam.
Ben aşık oldum şimdi tamam dediğiniz anı anlatır mısınız? Çok güzel bir soru. Evet, bu soruyu sana soruyorum Ahmetciğim. Cevaplar mısın lütfen? Sen, aha ben şimdi aşık oldum tamam yani. Bu kız tamam yani. Ben aşığım bu kıza dediğin an ne? Seni bekliyoruz.
Hı. Şimdi biz ilk bir ay konuştuk.
Hı.
Ondan sonra tırvırılık yapıp konuşmayı <laughs> kestin ya.
Hı.
Tırvırı bunun ismi benim dilimde. <laughs> Bir ismi daha var, videonun sonunda söyleyeceğim. <laughs>
Hayır.
İşte biz bununla bir ay falan flört bir hayat yaşadık. Her gün beraberdik. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyordu tabii.
Aşkım anlatma onu ya. Sen ne zaman?
Tamam bir dakika bak, ben ne zaman aşık olduğumu söyleyeceğim sana ama sen...
Tamam. Tamam hadi.
Neyse. Ondan sonra biz bununla bayağı bir konuşmadık. altı yedi ay. Bunun okulu başlayasıya kadar. Neyse ben o zamanlar Sea Life Otel'de bellboyluk falan filan yapıyordum. Okul açıldı neyse, bir ara benim arkadaşım, yani bizi tanıştıran kişi beni aradı, dedi ki kanka falezlere gel işte falan filan takılalım. İyi dedim, hoş tamam. Bunun yanına gittim. Bu da vardı. Tabii ben bunun olduğunu bilmiyorum cidden.
Bunun yanına gittin değil, beraber gittik zaten o.
Ha beraber gittik ama ben...
Hatta ben seni eve almaya geldim ya. <laughs> Taksiyle, iyi hatırla.
Ne o?
O falezlere gideceğimiz gün ben seni almaya geldim taksiyle, evin önündeydim. Sen aşağıya indin, Ali de bindi.
Ha evet.
Yanlış
Ama ben bunun olduğunu bilmiyorum. Bak.
Aynen. Ben de bunun olduğunu bilmiyorum.
Ondan sonra neyse beer falan aldık.
Ben de senin olduğunu bilmiyordum.
Beer. Beer. Beer'ı biliyorsunuz.
Değil mi?
<laughs> Neyse. Onları anladım.
Hı.
Onları anladım.
Hı.
Sıkılıyor. Neyse oturduk. Baktım bu ağlamaya falan başladı. Dedim ki o artık tamamdır benim. Sonra
Oha, her ağlayınca senin mi oluyor? <laughs> Ne alaka? Hayır, ben sana ben gerçekten ağladığımı görünce mi bana aşık oldun?
neyse.
Çok saçma bir anda aşık olmuşsun.
Hayır, ağladığını. O an aşık olmadım zaten. Ağladığını gördüm.
Hı.
Duygularım darmadağın anlayamazsın derken falan işte sonra tekrar konuşmaya başladık Elif. O esnalarda yani. Ondan sonra zaten çıkmaya falan filan başladık.
Aşkım soru bu değil.
Ondan bir ay sonra çıkmaya başladık.
Hı.
Ondan sonra da çıktıktan sonra bu bana çıkma teklif edince çat, ben buna orada aşık oldum işte. Bu kadar.
Ne? Şu an var ya tamamen kuru iftira atıyor. Sen bana benimle çıkmıyorken aşık oldun.
Evet, doğru söylüyorsun.
Tamam, o zaman niye anlatmıyorsun ya? Neyse başka soruya geçiyorum. Allah Allah. Çok sinirlerimi bozdu ya. <clears throat> Evli misiniz?
Hayır, sözlüyüz.
Bizim gayrimeşhur on iki tane çocuğumuz var arkadaşlar.
Ben soracağım.
Hmm.
Ahmet'in kıskançlık seviyesi ve senin kıskançlık seviyen.
Hmm. İlk başta ilişkimizin başında Ahmet'in kıskançlık seviyesi yüzde bindi. <laughs> Benim ise yüzde elli falandı ilk başlarda. Ondan sonra bu kıskanç kıs, <laughs>
<laughs>
bu kıskançlık seviyesi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ahmet'inki binden yavaş yavaş azalmaya başladı. Benimki de elliden yavaş yavaş yüzleri geçmeye başladı. Öyle söyleyeyim. Yani şu an Ahmet'ten daha kıskançım ben. Normalde ben hiç...
Nedenini anlatayım mı size?
Ha, anlat.
Çünkü bir insan benim bildiğim üzere, bunu da yorumlarda belirtin sizden ricam. Bir insan kıskanılırken sevinir yani, der ki bu adam beni kıskanıyor, bak aa işte bu adam beni seviyor falan yani, bu adam bana aşık. Ben bu kızı kıskanıyordum, burnumdan geliyordu hayat. Dedim ki ben bu saatten sonra seni kıskanırsam benim ismim Ahmet değil yani. Şimdi yerince kıskanıyorum. Bu kadar.
Ama sen beni kıskandığın zaman şey yapıyordun. Hani işi şey yapıyordun, anladın mı? Böyle çok...
Dövüşe. <laughs>
Evet, çok yani değişikti ya. Beni çok kısıtlıyordu. Ben de hiç kısıtlanmayı sevmiyordum. Ama şimdi ben onu kısıtlıyorum.
He he.
Pardon?
Bakalım diğer sorumuza geçelim. Sözlünün ailesiyle nasıl bu kadar iyi geçiniyorsun ve yakınsın? Bana sorulan bir soru bu. Ben cevaplayayım o zaman. Nasıl bu kadar iyi geçiniyorsun ve yakınsın? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biz Ahmet'le aynı mahallede oturuyor gibi bir şeyiz. Yani evimiz beş dakika falan. Bu da çok sorulan bir soru.
Bu sebepten değil aslında.
O yüzden o yüzden hep birbirimize gidip geliyoruz Ahmet'le. Ama daha çok ben gidiyorum Ahmet'le. Çünkü Ahmet'in bize gelmesi yani hep olmuyor. Ama benim onlara gitmem daha uygun oluyor. Öyle Ahmet'le gittiğim için hep öyle yakın olduk yani. Yani ne bileyim, saygılı da bir insanım. Mükemmelim de niye beni sevmesinler ki? Neyse. Başka soruya geçeyim. Başka ne soralım? Kaç yaşındasınız? Cevapla Ahmet.
yirmi.
Bu kadar kısa mı? Biraz uzun cevapla ya. Ben de yemek yemek istiyorum. Çok güzelsin maşallah. Teşekkür ederim. Bu bir soru değildi ama teşekkürler. <laughs> Hmm. Bunu cevapladık. Bakalım. Hiç sizi benzeten oldu mu birbirinize?
Çok. Bu konuya gelirsek mesela TikTok adresimizde Elif Ahmet olarak TikTok'ta kullanıyoruz.
Çok benzetiyorlar.
Abi TikTok'ta yeni açıyoruz mesela. En çok sorulan sorular kaç yaşındasınız, evli misiniz, aynı evde mi yaşıyorsunuz? Oy oy kafam şişiyor.
Kardeş misiniz?
Diyor ki kardeş misiniz? Ben de diyorum ki hello bra. Tabii ki hayır.
Kardeş değiliz.
Evlenecek insanlar birbirlerine benzermiş deyip bu soruyu yanıtlayalım.
Birbirine benzer.
Öpüyorum.
Burçlarınız ne?
Ben Koç burcuyum. Gücümü ateşten alırım. Elif İkizler Burcu, gücünü iki yüzlükten alır.
Ben iki yüzlü biri miyim?
<laughs> Şaka prenses.
Ahmet doğruyu söyler misin? Ben iki yüzlü insanları da sevmem yani.
Tamam da şaka yaptım ben.
Ama sen iki yüzlü bir insansın. Bana farklı, buraya farklı konuşuyorsun. İki yüzlü pislik. Neyse.
Neyse sabah yüzümü yıkamamış.
Hmm, bakalım bakalım. Nerelisiniz? Bu soru da çok geliyor.
Oh, ben Tokat Erbaalıyım. Babam Tokat Erbaalı. Kimliğimiz. Annem de Antalya Aksekili arkadaşlar ama Antalya'da doğup büyüdüm. Ama Tokat'a da gidiyorum, Akseki'ye de gidiyorum.
Ben Antalya merkezliyim. Doğma büyüme. yirmi yıldır Antalya'nın içindeyim. Hiç dışarıya çıkmadım. Farklı bir ile gitmedim.
Evet. Ben Antalyalıyım. Benim annem babam da Antalyalı. Yok, annemin doğması Mersinli. Ama Antalya'da doğmuş, büyümüş yani. Hiç Mersin'i bilmiyor. Yani biz kısaca Antalyalıyız. Ben yani. Hmm. Hmm. Çok güzel bir soru buldum. Aşkın tanımını ikiniz de ayrı ayrı yapar mısınız? Önce sen.
Sen.
Ahmetciğim ben sordum.
Benden öğütlenerek cevap vereceksin değil mi bu soruya? He he. Ben sanki tanımıyorum seni. Neyse. Ben cevap vereyim. Aşk bir kalemdir. Şaka şaka. Aşk arkadaşlar hani birinizi gördü, birini gördüğünüz zaman onu her an görebilmek, onu her an yanında hissedebilmek, ne bileyim, nefesinin gökyüzüne birlikte baktığını değil de hani hep yanında olmasını istemek. Hep.
Ee?
Niye gülüyorsun oğlum?
<laughs> Başka?
Başka işte. Onu görünce heyecanlanmak, ne bileyim. Mesela yarın bir başkasıyla planın olsa, çok önemli bir işin olsa bile gidip şey yapmak mesela, onu düşünmek. Mesela çok önemli bir işim var, varsayalım. Çok ciddi bir işim var. Ama onunla yapmak istiyorsun. Onunla kafanın bir tarafı diyor ki onunla bir proje yapayım. Bir tarafı diyor ki arkadaşlarımla gezeyim, ama o tarafını seçtiğiniz zaman bilin ki aşıksınız. Ya bak mesela tecrübe gibidir aşk. Nasıl söyleyeyim size? Tecrübenin tanımı hayat adamı kel edip eline tarak vermesidir. Aşk da böyle bir şey.
Wow, bu güzel bir örnekti. Peki ben tanımını yapayım mı aşkın?
Yapacaksın tabii.
Aşk eşittir Ahmet.
Ben böyle bir tanım istememiş senden. Ben de bunu söyleyebilirdim.
Yok, öyle bir şey dememiş.
Cevaplasana kardeş.
Ay Ahmet, bu soruyu sen cevaplar mısın? Elif, ailen Ahmet'le böyle sık sık olmalı bir şey demiyor mu? Özellikle baban.
Bakın.
Allah aşkına artık bir anlayın bizi lütfen.
Elif'in babasının ismi Mehmet. Mehmet amca burada.
Elif'in ailesiyle hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir sıkıntım yok. Benim ailemin Elif'in ailesiyle de bir sıkıntısı yok. Biz yani iyi geçinen bir insanlarız. Ve Elif'in babası da kendi evladı gibi sever beni. Hiçbir zaman saygısızlığım, bir kusurum olmamıştır. O yüzden insanlar güvenebiliyor ve sözlüyüz. Tüm sülale birlikte bir söz yaptık. Nişan organizasyonu gibiydi. Çok güzel bir geceydi. Çok güzel bir söz yaptık. Hani insanlara güven vermek, insanlar kendini bilmesi önemli. Öncelikle biz yirmi yaşındayız. Yani insan kendini biliyor. Biz kendimizi bildiğimiz için onlar da bize kendi güveniyor yani. Sıkıntı yok. Yok.
Fotoğraflarınızı hangi telefon markasıyla çekiyorsunuz? Bunu da çok soruyorsunuz arkadaşlar veya hangi shop programını kullanıyorsunuz diye. Birincisi biz shop programı falan kullanmıyoruz. Sadece ben V S C O falan kullanıyordum önceden. Şu an kullanmıyorum. Ee, şeyden yapıyorum. Ay çık çık. Şimdi telefon markasımız markası <laughs> ben niye konuşamıyorum? Hiç tuttu.
Canlı yayında bile değilsin. Sakin ol.
Ahmet'in telefon markası iPhone on bir. Benimki X S Max. Max. Neyse. Kendi telefonlarımızdan fotoğraflarımızı çekiyoruz. Instagram'a atarken orada düzenleme şeyi var ya, oradaki düzenle yerinden düzenliyoruz. Filtreleri oradan yapıyoruz şu an. Önceden V S C O'yu kullanıyordum. Bu. Bu kadar. Başka...
Şopa gerek yok. Biz her türlü güzeliz. Biz de öyle. Öpüyorum. Yağlı yağlı ya.
Tanıştığınızda ilk adımı kim atıyor ve kim atmalı?
Ney? Ney? Tartıştığımızda ilk adımı kim atıyor ve?
Hmm.
İlk adımı ben atıyorum.
Yalan söyleme.
Yalan yalan söyleyecek kişi sensin bence şu an. İyi düşün. Çok da tartışan bir insanlar değiliz.
<laughs> Çarpıldı. Çarpıldı.
Falan. Yani tartışmamız oluyor.
Yani bence çok tartıştık.
Ara sıra pencereden attığım da oluyor.
Oha artık o kadar da değil. Ama çok tartıştık yani önceden. Şu an ha.
Çok tartışıyorduk diyelim yani. Son üç dört aydır hiç tartışmamız olmadı. Doğru düzgün.
Hayatımızdan kötü insanları çıkarınca bir rahatlama geldi çünkü.
Yani. Evet, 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 tam öyle.
Evet.
Tartıştığımızda şey demiş, ilk kim atmalı? Ben atıyorum ama normalde bayan atmalı.
Hayır, bence erkek atmalı gene. Bunu doğru biliyorsanız yorumlarda buluşalım arkadaşlar.
Elif abla boyun ve kilo lütfen.
Hmm. Hmm.
Bu kadar zor olmamalı.
<laughs> bir altmış sekiz boyum var arkadaşlar. Şu an kırk dokuz kiloyum.
Ufacık tefecik.
Kilo verdim. Normalde elli elli bir falan. elli iki. Öyle şu an kilo verdim.
Şuna da bir şey söyleyeyim. Açık giyinmene nasıl izin veriyor? Arkadaşlar kıyafetini ben seçiyorum. Yani beraber seçiyoruz ve ben bu kısaymış dediğim zaman zaten Elif tamam tamam hayır ya kısa değil falan demiyor.
Beraber seçiyorum. Aynen.
Bu kadar.
Hmm. Başka? Hmm. Ne işle uğraşıyorsunuz ya da ne okuyorsunuz?
Ben pazarcılık işiyle uğraşıyorum. Lise mezunuyum. Kendi işim. Sevdiğim için bu mesleği seçtim. Hiçbir şekilde yani kimse bana pazarcısın diye yargılamasın. Böyle söyleyeyim. Tabi pazarcıların illaki kötü bir göz olanağı olabilir, göz perdesi olabilir pazarlarda insanlara karşı tavrından. Ama her pazarcı bir değildir. Öyle söyleyeyim. Elif de lise mezunu.
Ben cevaplayayım.
Öyle yapmasın.
Lise mezunuyum. Öyle liseyi beş sene okudum. Bir sene sınıfta kaldım. Bir sene mezuna kaldım. Bu da ikinci mezuna kalışım. Yeterli bir cevap oldu mu? iki bin on dörtte liseye yazıldım. Hesap edin işte. Öyle. Şu an üniversite sınavına da girdim arkadaşlar. Onu da cevaplayayım. Üniversite sınavına girdim. İkinci kez. Ama ben P D R bölümünü istiyordum. Aranızdan bilenler varsa eğer. O puanı alamadım. Tutturamadım. Nasip kısmet. Dershaneye falan da gittim ama başaramadım. Çünkü yüksek bir puanı var biliyorsunuz. Ben de bu yüzden tek istediğim, yani tek istediğim bölüm o olduğu için gitmeyeceğim üniversiteye. Yani onu tutturamadım. Bu yüzden gitmeyeceğim üniversiteye. İstemiyorum başka bir bölüm. Tercih de yapmayacağım. Bu kadar.
Ahmet abiyle kaçıncı yılınız bu arada çok yakışıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
İki yıl olacak daha. Teşekkür ederiz. Daha iki yıl olacak. Olmadı. Yani tanışmamız iki buçuk yıl oldu da.
Ne zamandır çıkıyorsunuz? yirmi iki ay.
yirmi iki ay.
Uzun ilişkinin sırrı nedir? Bunu cevaplamıştım. Canlı açacak mısınız akşam TikTok'ta? Evet. Elif Ahmet adresine gidip akşam saat ondan sonra yayını izleyebilirsiniz. Ah.
Düğün ne zaman? Düğün ne zaman?
Cevapla.
Arkadaşlar düğünümüz iki sene sonra. Tamam mı? <laughs>
Tamam.
İki sene sonra düğünümüz. Ben düşünüyorum ki tarih yirmi iki Ekim iki bin yirmi iki olsun.
Böyle yani belki öyle olur. Ama belli değil. Hmm. Ben ne iş yaptığımı söyleyeyim şu an. Dediğim gibi lise mezunuyum. Şu an sosyal medyayla ilgileniyorum. Başka bir iş yapmıyorum şu an. Ha ileride çalışmayacak mısınız diye sorarsanız tabii ki de çalışacağım. Bakalım duruma göre.
Sigara kullanıyor musun? Evet, kullanıyorum. Bayağı bir ben de. Ben ilkokul dörtten falan beri.
Sigara maalesef kullanıyoruz arkadaşlar ama alkol no. No alkol.
Tiksiniyor olabilirim.
O benim ya. Niye içiyorsun?
Görmüyor.
Niye içiyorsun benim ice tea'mi?
Ben bitti.
Bitirdim kendini. Sana biraz verebilirim. Aç ağzını. Pipetten
Ya nasıl dökeceksin öyle ya? Bir insan hiç mi bir şey görmemez? Oo.
Bu kadar yeter.
Çok koydun ya. <laughs> Çok koydun ya.
Git kendine al kardeş. En çok hangi konuda tartışıyorsunuz abla? Bana sorulmuş. En çok hangi konuda tartışıyoruz? Sosyal medya yüzünden çok tartıştık.
Aynı zamanda. En çok o konuda üstünde tartışmadık ama.
En çok o konu ta- üzerinde tartıştık aşkım.
Hayır.
Ne?
En çok biz tartışırken sen benden sürekli değişmemi ama kendinde hiçbir değişiklik göstermediğin için kavga ettik.
Hmm. Ya Ahmet ya, bırak bu işleri ya.
Abi niye doğruları söylemiyorsun ki yani?
Tamam doğruları söylüyorum zaten.
Niye niye? Hayır, doğruları söyle. O kadar kişi izleyecek şimdi.
Hayır.
Yani doğruları söyle.
Tam doğruları söylüyorum.
Sadece beni karalama yani bu YouTube kanalında.
Tamam da ben çok değiştim. Ben değişmeseydim sen benim hayatımda niye duracaktın ki? Eski Elif'e geri mi döneyim?
He, biz eskiye dönsek siz geriye dönersiniz ha. <laughs> Tövbe yarabbim. <laughs> Hmm.
Soruyu alalım.
Düğün hayalleriniz neler? O kadar sıkıldım ki Elif'in şöyle bir beyaz mutfak izlemesinden.
Hmm.
Bak çok ciddi. Kıza diyorum ki hani sosyal medyayla ilgileniyor. Aşkım diyorum ki video bul, video çekelim.
<laughs>
Tek izlediği şey beyaz mutfak. Mutfağımı nasıl düzenleyebilirim? Hangi tabağı alabilirim? Bardak. Bu akşama kadar bu. Ondan sonra akşam oluyor. E Ahmet diyor, video bulduysan video çekek. Ben bunu buldum. I'm a savage. Walkie walkie like it. Bu. Bulduğu tek video bu.
O değil. Hayır.
Ondan sonra video tutmayınca da e video tutmadı. E onun tutmaz tabi manyak.
<laughs> Ay arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu an şu dakika durdurun ve benim gibi olanlar aşağıya yorumda buluşalım, tamam mı? Ben beyaz mutfak hastasıyım ve çeyizlere bayılırım. Bu kadar.
Evinizin dekorasyonu nasıl olacak?
Dekorasyon.
Allahu Ekber.
Dekorasyon. <laughs>
Bilmiyorum. Ben hiçbir şekilde karışmam. Ben sadece
Ben söyleyeyim, mutfağımız beyaz olacak. Ondan sonra e, mutfak dolaplarım yani beyaz olacak mutfağımız. Eğer Allah nasip ederse, paramız olursa beyaz mutfak dolabı alacağım. Öyle. Sonra içeri oturma grubum ferah olacak. Beyaz ve krem bej tonlarında düşünüyorum ama aralarında koyu bir şeyler de olabilir. Genel olarak ferah olacak evimiz. Yatak odası takımını da beyaz düşünüyorum.
bir soru daha cevaplayalım, ondan sonra bitirelim. İlk nerede tanıştınız?
Beni gördüğü zaman bir kafedeydik ama ben onu görmedim tabii ki. İlk nerede tanıştık? Benim okul çıkışıma geldi. Ben bununla konu işte benimle konuşması için izin verdiğim zaman <laughs> benimle konuşman için izin verdiğim zaman çıkışıma geldi ve beni aldın arabayla. Arkadaşlarımız da vardı ve Nur Pastanesi'ne <laughs> gitmiştik.
Evet.
Olur mu?
Konuşmasına izin verdiğim zaman derken. Ya bak böyle söylüyor söylüyor ya. Yemin ederim. Ben eskiden çok hızlı bir insandım.
Hızlı ne ya?
Hızlı hızlı.
Kırıyor musun sen?
<laughs> Hayır ya, dur ya. Ne anlamda değil. Hey dız ne bu?
Bacağını indir.
Hey dız ne bu hız derler. <laughs> Şaka. Eskiden çok gezen bir insandım. Ne bileyim arkadaş ortamı falan çok gibi. Şimdi böyle konuşuyor ya. Ben o zamanlar artık her şeyden sıkılmıştım. Dedim ki artık bir ciddi ilişki falan istiyor. Artık beynim orada yani. Ondan sonra baktım. Bunu bul.
Yaşı da daha on yedi ha.
Ya hayatı erken yaşadık abi.
Ya he he. E.
İşte buna ciddi ilişki böyle söylüyor ya. İşte konuşmasına izin veren falan.
Evet, ben seni istemiyordum başta canım.
Böyle yapıyor ya, ondan sonra. Sonrasına gel.
Ya sonra sonra sonrası şu an bu videodan sonra, tamam mı arkadaşlar?
Bak mikrofonu.
Bizi izlediğiniz için o zaman buraya kadar çok teşekkür ediyoruz. Şöyle geleyim. <laughs> Dur.
Hepinizi seviyoruz.
Instagram adresimizden bizi takip etmeyi ve TikTok adresimizden bizi takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan gelenler de kendi yorumlarda belli etsin. Bir şey daha söyleyeceğim.
Hı.
Bizden ne tarz videolar istediğinizi de aşağıya yazarsanız çok mutlu edersiniz bizleri. Instagram adresimiz Elinsal Ahmet Çelik sıfır yedi ve Elif Ahmet ortak hesabımız olarak bizi takibe alabilirsiniz.
Öpüyorum.
Öyle bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Hadi sarılalım. Şunla izleyenlerle de sarılacağız. Sen tut şuradan bak. Bak böyle sarılacağız. Dur. Kalk ben gibi. Ben gibi kalk hadi. Hı hı. Hı. Hepinizi seviyoruz.
Ay dur.
<laughs> Hepinizi öpüyorum.
Neyse arkadaşlar, düzgün bir şekilde söyleyelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi şuraya bak aşkım. Hepinizi öpüyoruz. Bol bol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.
Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. <laughs>